Bu tarihi konut e, ağaların e, konuğudur. Zamanında ağalar hep burada yaşamış, büyük ağalar gidip gel, gidip gelmiş. E, şey dört yüz beş yüz yıl vardır aşağı yukarı. dört yüz beş yıllık şey vardır. E, bizim akrabalar hepsi İstanbul'a gitti. Tabii ki şu anda e, teknoloji ilerledi. Bu tarihi eser şu anda e, şeyin altında kalmış, yani eski, yani yeni binalar yapmış, yapılmış, e, şeyde kalmış, basıp kalmış. Bu bina beton olan binaların altında kalmıştır maalesef. E, bakan yoktur, mülk sahibi de yapamıyor. Şu anda durum buradan ibaret. Şahsındır. Tarhan Telli. Tarhan Telli.
Ona ait bir konak değil mi?
Ah, evet. Ona aittir. Tabii.
Burada herhangi bir restorasyon çalışması yapılmadı. Ya da kimse bakmıyor mu?
üç yıl önce yapıldı. E, dış cephe yapıldı, içi kaldı. Öyle şu anda her yeri kapatmışız. Yani kimse girmesin içeri, zayiat vermesin diye.